Cuma günü tam okul çıkışı böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Şaşırır mıydınız? Oğlum arkadaşlarınız poponuza poponuza vuruyor. Kaçıyorlar oğlum. Bismillah. Şu an arkamda geliyor. Bak. Hadi götüm. Görüşürüz. Tam bir tanesini atlattık. Oo.
Arkadaşlarını kovalamaktan bıkmıyor herhalde. Ne zaman bırakacaklar peşimi? Ge- Oho! Bir önümden çıkıyorlar, bir arkamdan tosluyorlar. Yeter abi. Oo! Bekliyorum. Teslim olmayacağım ki.
Neyse burada daha hızlı. İkisi de arka. Uç. Yok artık. Arkada kavga ediyorlar. Bırakın beni. Bir daha size görüşürsem adam benim adım Acaz değil. Dur yeter yeter. Oo! Bu benim için iyi oldu. Nereye gidiyor oğlum? Nereye gitti bu polis aracı? Bunu atlatacağım atlatacağım. Bekle sen. Oo! Oo! Kanka. Kanka bana Allah kahretsin, yakaladılar. Siz neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Değil. Görüşmeyeceğiz <laughs> herhalde çünkü hala buradayım. Bu kankalarım bana sıkılmıyor herhalde. Bu sefer acıma yok. Boşluklar bulursam gene geçerim. Görüşürüz. Şu miskete vurasım geliyor ha. Tuaa! Görüşürüz kanka. Kanka arabayla kankam uçtu. Kankam uçuyor. Kanka acısana bana. Arabanın önüne attım adamı. Sağlıkla dostlar. Ha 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 ha. Yok artık kanka. Ben teşekkürler kanki. Ben burada ne yapabilirim? Bana bir söyler misiniz? Gitti. Uf. Arkadaşlarım bunu bırakmıyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar sonra bay bay. Akşam canlı yayınımız var, haberiniz olsun.